Ben daha doymadım.
Oha doymadın mı sen? Oha yetmedim mi sana çüş patla düş, yaktın öldürdün beni valla oha. Suç bende ya da yalanlarda, ya da yanıp kül olmuş yangınlarda.
Bir bendim kendimden geçtim,
arkamdan elveda. Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş canım.
Seni anan benim için doğurmuş canım, hamurunu benim için yoğurmuş.
Sana git diyemem ama kal demek de gelmiyor içimden. Son sözünü söyledin beni bırakıp giderken, ah gün gelir olur da pişman olup dönersen, ardından bakıp güleceğim.
Yanarım yanarım aşk ile yanarım, kurbanım yoluna. Aleni aleni yar kırdı kalemi, çıkamam yarına.
Dostum dostum güzel dostum,
bu ne beter çizgidir bu,
bu ne çıldırtan denge. Yaprak döker bir yanımız,
bir yanımız bahar bahçe.
Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan yar. Sensiz yaşayabilmem ey sevgili canan, bu eşkime inan. Hür doğdum hür yaşarım,
kime ne kime ne, köle miyim sana ben?
Sana ne sana ne, zararım kendime.
Kime ne kime ne, sen bak kendi derdine.
Sana ne sana ne, ay la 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 la. Kara gözlüm sevdalanmış,
kime dedim yar sana dedi.
Sabaha dek uyumamış,
niye Dedim sorma dedi.
Gül kokuyor gerdanında,
beni görmüş rüyasında.
İki kolun arasında. Ölen dedim yapma dedi, yapma dedi. Çoktandır anladım senin gözün dışarıda.
Eskisi gibi bağlı değilsin bana.
Gelmem bu oyuna, bırakmam yanına. Ne işler açarım başına. Seveceğim,
gezeceğim,
görürsün sana neler edeceğim.
Bir yerine bin cezayla
hakkından geleceğim senin. Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi.
Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Tuttu fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi.
Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla. Mağusa limandır,
limandır liman aman aman.
Beni öldüren de yoktur din iman.
Beni öldüren
de yoktur din iman. Ölümlü dünya, ölümlü insan, halim olsan, hazalim olsan.
Ölümlü dünya, ölümlü insan, halim olsan, hazalim olsan.
Şşt, şşt, sakin ol, sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol, sinirlerine hakim ol. Ha bu akan dereler denizlere dolacak.
Söylesene sevdum, sonumuz ne olacak?
Hey gidi kara duman, sardı dört yanımızı.
Ander kalsın sevdalık, oyalacak canımızı.
Ander kalsın sevdalık, oyalacak canımızı. Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir karameliyim Nalan.
Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim,
ömründe bir karameliyim Nalan. Bahçada yeşil çınar, boyun boyuma Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Ben seni gizli sevdim, bilmedim alem duyar. Nanay, nanay, esmer yarim sen nanay. Nanay, nanay, esmer yarimsin nanay. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden ömrüm boyunca.
Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım.
Ömür boyu birbirimizden ayrılmayalım.
Aramıza kimse gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömrüm boyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Göz göze konuşmayı, özledim kavuşmayı, yüreğim alışmayı da oy.
Göz göze konuşmayı, özledim kavuşmayı, yüreğim alışmayı da oy.
Yar ben sana ne ettim, bir ömür seni seçtim. Gözlerin aydın olsun, şimdi senden vazgeçtim.
Yar ben sana ne ettim, bir ömür seni seçtim. Gözlerin aydın olsun, şimdi senden vazgeçtim.
Uzun ince bir yoldayım,
Gidiyorum gündüz gece.
bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, Gündüz gece oy. Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum.
A penceresi yaralı, her yerine bayılıyorum.
Yavrum baban nereli, nereden kaşın gözün temeli?
Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli.
Benden çekiniyormuşsun, bana göre değil hiç diyormuşsun. Çok baskın, çok iddialı, fazla popüler buluyormuşsun.
Peki benim de bir kalbim olduğunu, senin aşkınla dolduğumu, göz göze gelince mahvolduğumu
gerçekten mi görmüyorsun? Belki üstümüzden bir kuş geçer,
kanadından bir tüy düşer.
İner döne döne gökyüzünden.
Hiçbir yüz güzel değil senin yüzünden. Haydi kalk gidelim bu şehirden.
Gün doğarken ya da güneş batarken,
belki kuşlar geçer üstümüzden.
Kanatları senin ellerinden, ellerinden. Gün açan çiçekler gibi yalan, Öyle saf ki sevgimiz,
yalan, yalan. yalan.
Ayıramaz bizi hiç kimse, yalan, Ölene dek beraberiz,
yalan, yalan. yalan.
Beni sevmezsen yağmurları sev, bulutlar ağlasın, sen gül güneş doğsun yeniden. Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıran har yüreğime. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın üzerime. Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sen sev yağmurları, yağmurlar yağsın yüzüme, yüzüme, yüzüme.
Bilir mi yerime gelen kıymetini bilir mi? Bu İnsan cennete Mevla'ya küsen değil mi? Benim gibi koklar mı derinden?
Bilir mi? Sormaya değer mi şimdi sen? Bir yabancı gibi ben seni ellerimle sularken. La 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 la. Hani benim, hani benim, benim olacaktın ya. İki bahar önce okulum bitince bana varacaktın. Hani benim, hani benim, benim olacaktın ya. İki bahar önce okulum bitince bana varacaktın. Şimdi uzaklardasın, bensiz sevdalardasın. Söyle söyle güneşin kızı, ne yapmaktasın? Hani benim, hani benim, benim olacaktın ya. İki bahar önce okulum bitince bana varacaktın. Gönül gözüm kapalı, bilerek sana yazılıyorum.
A penceresi aralı, her yerine bayılıyorum.
Yavrum baban nereli, nereden bu kaşın gözün temeli? Sana neler demeli, ay seni çıtır çıtır yemeli. Flea, flea fla, flea flo, savesta, Kumbalala kumbalala kumbala savesta,
Flea, flea fla, flea flo, savesta. Kumbalala kumbalala kumbala savesta.
Oh no no not no savesta. Oh no no not no savesta. Sevgililer günü yine gelirken, herkes ayrı bir panikken, ay ortasında cepler delikken, çiçekçi abla gülerken, kokudan hediye olur mu? Mumlu yemek doyurur mu? Ya aç kalırsın ya ödül alırsın, iade kartı yok mu? Tamam tamam aşkı kazandın, tamam tamam bir numarasın, tamam tamam öp beni sev beni, senle aşka doymam. Huu!
Tamam tamam aşkı kazandın. Tamam tamam bir numarasın. Tamam tamam. E bir o kadar da huysuzsun.
Anlamadım. Ne diyorsun?
Çok hoş kadınsın ama yetmez, ben karar verdim ömür boyu o benim, güle güle şekerim. Annedir yüreği fazla dayanamaz.
Herkes bıksa benden, annem bana doymaz.
Öper besler beni, unutur kalbinde.
Annem burada olsun, bana bir şey olmaz. Her gün bakar bana, kusurumu görmez.
Günler gece olsa o ışığı sönmez.
Ellerim büyüdü avuçlarımda.
Bir tek annem olsun,
bana bir şey olmaz.
Korkma söyle ne zaman unuttuğunu, hatta elimi kimlerle doldurduğunu. Susma söyle, yeter ki sesini duyayım. Bana yeter bilsem de şimdi nerede uyuduğunu. Gönlüm sana esir, ömrüm senin olsun. Yansın bu şehir, duracaksa kalbim sende dursun. Deniz üstü köpürür, hey canım, rinnanay rinna ninnanay. Kayığa da binsem götürür, hey canım hey. Benim de şu cihana gelişim, hey canım, rinnanay rinna ninnanay. Bir güzelden ötürü, hey canım hey. Çanakkale içinde vurdular beni.
Çanakkale içinde vurdular beni.
Ölmeden mezara koydular beni. Of Gençliğim eyvah.
Ölmeden mezara koydular beni. Of
gençliğim eyvah. Sana sıkılan kurşun ciğerime saplanır. Bilmem bu acı nasıl yüreğimde saklanır.
Can verdiğin bayrağın tabutuna sarılmış. Sana yüce yaradan cennetten yer ayırmış.
Sana yüce yaradan cennetten yer ayırmış. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Düşmedi mi hala cemre başına? Bitmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası. Gir kanıma, hani bekarlık sultanlık derdi.
Yetti canıma, yaşarım ben senle, gir kanıma.
Gir kanıma, hani bekarlık sultanlık derdin. Yetti canıma, yaşarım ben senle, gir kanıma, gir kanıma. Yanarım, yanarım, gün geçer yanarım.
Ah gecelerin hesabını kimlere sorarım? Yanarım, yanarım, ne yapsam yanarım.
Ah gecelerin hesabını kimlere sorarım?